Yani A B D de zaten bunu biliyor. O bir terör örgütüyle angajmana girmenin Amerikan kanunlara göre büyük suç olduğunu biliyor.
Evet.
O nedenle yok işte S D G diyorlar, S D G diyorlar, yok işte Y P G diyorlar, Y P G diyorlar, değişik isimler ve sivil kanat diyorlar.
Hı hı.
P K K'dan farklı olduğunu resmi olarak söylemeye çalışıyorlar. Ama e, hem askeri kanadın hem siyasi kanadın e, def, defalarca aynı e, şey olduğunu P K K ile Y P G'nin söylediklerine de şahit olduk.
Hı hı.
E, tamam, bu Amerikan kanunlarına göre de illegal bir e, hareket ve suç. Hem de ciddi bir suç. Ama benim sormak istediğim şu. Bir tanesi bir terör örgütüne destek vermek, iki örnek verdiniz.
Hı hı.
Ve o terör örgütü e, bir müttefik için, Türkiye için, hatta şu anda bölge için, Suriye'nin kendisi için de bir e, milli güvenlik meselesi, ciddi bir tehdit. Diğerine baktığımız zaman iki ülke rekabet ediyor. Benim karşı olduğum ülkeden e, sen e, savunma sistemi alamazsın diye dayatıyor. E, NATO bu konuda hassas değil mi?
Hı hı.
NATO Genel Sekreteri, müttefiklerimiz istedikleri e, savunma sanayi ürününü istediği yerden alabilir demedi mi? Daha sonra bunu şöyle e, değiştirdi. E, evet e, alabilir ama müttefikler arasında da gerilime yol açıyor. Ya da müttefikler arasında gerilime yol açıyor ama e, her ülke istediği yerden alabilir dedi.
Hı hı.
Amerika'nın iddiası ne? NATO sistemine, yani F B, e, F otuz beş sistemine giriyor. Biz teknik e, komite e, teklifinde bulunduk. Kabul etmediler. Neden? Çünkü iddiaların doğru olmadığını onlar da biliyor.
Hı hı.
F on altıya bile e, girmediğini, sistemine giremediğini e, söylüyor Amerikalıların kendisi. İşte sonuçta o zaman teknik olarak çözülmeyecekse bu işi e, siyasi olarak nasıl çözebiliriz?
Hı hı.
Amerika'nın bir kere şunu kabullenmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti bir savunma sistemini başka bir ülkeden, Rusya'da olabilir, Rusya'dan aldı, başka bir ülkede olabilirdi. Bir kere satın aldı. Bu bitmiş. Ürün gelmiş. Testler yapıldı, yapılıyor, kurulum aşaması vesaire. Bundan sonra Türkiye'nin kendi e, hava savunma sistemini, yani istediğimiz menzilde ve e, teknolojiyle üretmeye başladığı güne kadar bizim ihtiyacımız var mı? Var. E şimdi bizim bundan sonraki satın alacağımız ürünler hakkında bizimle işbirliği yapması lazım ve garanti vermesi lazım.
Var mı böyle bir şey?
Ayrıca biraz önce söylediğiniz sözde var. Sözde var ama kongreden, kongreden garanti var mı? Yok.
Hı hı.
Biraz önce söylediğiniz konuysa o Şeyden yurt dışından dönerken, Yunanistan'dan dönerken söylediğim şu.
Hı hı hı.
Biz daha önce de söyledik, ilk defa söylemedik aslında. İlk defa söylenmiş gibi basında yansıdı. Yabancı basında bazı medyada çarptırdı.
Evet, öyle.
Biz her zaman ne diyorduk? Bu yüzde yüz bizim kontrolümüzde olacak. Yani bizim mühendislerimiz, bizim askerlerimiz kontrol edecek. Bunun için de zaten eğitim çalışması var. Yani biz burada Rusları geri gönderdik veya böyle Rusları da rencide edecek bir ta, e, tabir kullanmadık.
Hı hı. Doğru, doğru, öyle kullanmadım.
Böyle bir şey yok. Satın aldık, gelecekler, kuracaklar, kurulum olacak. Ondan sonra sistem oturacak. Ondan sonra tamamen Türklerin kontrolünde olacak. Herhangi bir Rus mühendis ve e, kullanım aşamasında herhangi bir Rus askeri Türkiye'de bulunmayacak.
Bu prosedür baştan belliydi zaten.
Ya ileride teknik bir problem çıkar, ihtiyaç olur, gelir gider, o ayrı bir konu. Bunu zaten başından beri söylüyoruz.
Hı hı.
Hatta kendi kontrolümüzde olabilmesi için e, ellerindeki ürün değil, bizim kontrolümüzde olacak şekilde yeni ürün üretmesini de biz e, talep ettik. Anlaşmamızda bu var.
Hı hı.
Yani sonuçta burada e, Batı medyası biraz çarptı bunu, çarpıttı, geri gönderiyor Rus askerlerini falan. Öyle bir tabir kullanmadık. Biz zaten kendi arkadaşlarımıza konuşmuştuk. Yani sonuçta bir, bir kere bir şekilde bunu e, bir yoluna koymamız lazım. Ama bunu yoluna koyarken bir tarafın dayatmasıyla değil.
Hı hı.
Biz açıkçası Cumhurbaşkanımız da söyledi. Siz de garanti verin ve teklif verin. Biz sizden de alalım. S dört yüzden Patriot'ın kalitesi ne kadar daha iyi onu teknik e, insanlar söyler. Ama bu konuda iddialı e, şeyler de var, makaleler de var. Ama diğer taraftan e, fiyatına e, baktığımız zaman e, Patriot'ın çok daha pahalı olduğunu görüyoruz. Ona rağmen biz müttefiklerimizden almayı tercih ederiz dedik. Amerika'dan da alabiliriz. Ama bizim de şartlarımızı karşılaması gerekiyor. Yani bir tarafın dayatmasıyla bu iş çözülmez. Bu iş çözülmezse sürekli gündemimizde olmaya devam eder. O nedenle e, teknik olarak da çözüm önerimize yanaşmadıkları için, yanaşmayacakları için bunu da biliyoruz.
Hı hı. Görünüyor.
O zaman siyasi olarak arkadaşlarımız bir araya gelsin ve bu, bu konuda nasıl bir uzlaşıya varırız ve daha geniş bir vizyonla ilişkilerimizi e, farklı alanlarda nasıl geliştirebiliriz? Buna odaklanmamız lazım. Sürekli bu sorunların üzerinde kısır döngü içinde e, sürekli e, böyle retorik kullanarak bu işi biz nereye kadar götüreceğiz?
Türkiye yeni bir öneri
Git, gitmesi mümkün değil.
Biraz bir işaret bekliyorum aslında ben. Ee, biraz en azından sonuçta liderler görüşmesinde herkes bir şekilde soruların cevaplarını almak için de gidiyor. Ama aynı zamanda o sorulara da bazı cevaplarla gidiyor. Ee, dolayısıyla e, öyle bir cevap da bekliyorum. Şey var mı peki? Avrupa'dan e, SAMP-T galiba e, benzer bir hava savunma sistemi, e, Sayın Cumhurbaşkanı da bunun e, ifade etmişti ama.
Bundan birkaç sene önce Macron bizi arayarak bir e, SAMP-T e, hava savunma sistemini Türkiye'ye göndereceklerini söylediler. Fakat daha sonra ilişkilerimizde biliyorsunuz biraz gerginlik oldu.
Daha bizim e, Barış Pınarı Harekatımızdan sonra gerginlik oldu.
Doğru.
E, ve bu kararından vazgeçtiler, göndermediler. Ama geçen gün e, Dışişleri Bakanı e, Jean-Yves Le Drian'le bunları da konuştuk. Yani biz onlara bize illa bir Patriot gönderinde yerleşen bizi koruyun demedik. E, bizim Eurosam'la da bir e, niyet mektubumuz var.
Hı hı.
Bir ön mutabakatımız var. Oradan da hava savunma sisteminin alınması ve ortak üretimle ilgili. Eurosam biliyorsunuz Fransız, Fransa ve İtalya e, ortaklığı ve biz de e, Türkiye olarak bu Eurosam'la satın alma, ortak üretim konusunda bir e, niyet mektubu imzalamıştık geçmişte.
Hı hı.
Bunun da, bunu da canlandırabiliriz. İlla Patriot olması şart değil.
Evet.
Amerika Patriot konusunda garanti vermiyorsa diğer müttefiklerimizden de biz pekala hava savunma sistemi alabiliriz.
Bu son görüşmenizde Fransız mevkidaşınız bu konuda sıcak e, baktı mı yoksa sadece değerlendirme noktasında mı kaldı?
Sadece değerlendirme yaptık. Genel anlamda savunma sanayi konusunda daha iyi işbirliğimiz olması gerektiği konusunda hemfikiriz. Ama onlar bazı ürünlerin e, bizim oradan ithal ettiğimiz, firmalarımızın ithal ettiği bazı ürünler, ürünlerde de e, biliyorsunuz ihracat e, lisansı izni vermemişlerdi. Onlar da gündeme getirdik. Artık bu tür konuların da Türkiye-Fransa ilişkilerinin gündeminden kalkması gerektiğini söyledik.
Macron'la da görüşme olacak dediniz efendim. Bu görüşmede e, bu gündeme gelir ve somut bir adım çıkabilir mi böyle bir?
Yani Macron'la Sayın Cumhurbaşkanımızın son telefon görüşmesi de son derece müsbetti. Le Drian'le Brüksel'de NATO Dışişleri Bakanları marjında görüşmüştü. Müsbet. Son pazartesi günü Paris ziyaretimde de sıra bendeydi. Gittik, görüştük. Yani daha çok pozitif konulara odaklandık. Bir iki konuda işte yine Sur- Suriye'nin kuzeydoğusunda malum Y P G P K K konusunda, P K K konusunda e, görüş ayrılığımız e, var ama bu konularda da istişareleri başlattık. Ayrıca Libya konusunda e, biliyorsunuz başından beri görüş ayrılığımız var ama yeni yönetimle, Libya'da yeni yönetimle beraber e, o görüş ayrılığımız e, azaldı. Yine hmm. birkaç konuda var. Ama e, Fransa bizimle artık Afrika konusunda da istişareler yapmak istiyor. Bu da iyi bir şey.
Daha önce o da bir gerilim kaynağıydı galiba.
E, evet, ilk defa oluyor. E, bu da ne demektir? Yani biz zaten kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Kimseyle rekabet etmiyoruz Afrika'da. Afrika açılımımız çerçevesinde tüm Afrika'ya ulaştık. Birçok açıdan, ekonomik e, ilişkiler bakımından, yatırımlar, firmalarımızın üstlendiği projeler, e, TİKA'nın e, kalkınma yardımları, Kızılay ve AFAD gibi örgütlerle insani yardımlarımız vesaire.
E, kırk dört büyükelçiliğimiz olacak. Şu anda kırk üç, yakında Gine-Bissau'da da açacağız. Yani sonuçta biz Fransa ile veya başkalarıyla rekabet etmek için gitmedik. Ama Türkiye'nin oradaki e, konumunun güçlenmesi e, ve önemli bir aktör olduğunun görülmesi de önemli. Yani istişare alanlarımızı e, genişletiyoruz.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.